Herkese iyi seyirler, hoş geldiniz. Hadi bakalım. Öpüyorum sizi. <laughs> Ya siktir git abi.
Ya. Allah.
Aha.
Bekleyin. Ben nasıl hareket edeceğim? Amına koyayım.
Oh.
Bir dakika.
Ama ama küçük mü?
Bak.
Aşağısı varmış.
Abi ağaç maaç niye ben?
Bak. He. <laughs>
Oğlum bir sakin sıkın lan, durun lan. Koydum bunu.
O suya düştü.
Gel lan buraya. Bir dakika. Kendim bir çek.
Ne o ya? Anime mi o ya? Anime mi o? Attack on Titan. He. Atakan Titan. Herkes onu deyip deyip duruyordu. Atakan Titan, Atakan Titan. Espri yapıyorduk Atakan Titan diye. Herkesin söylediği şey anime.
Dalağını.
Oğlum o bildiğin...
Ama bizim canımız sınırsız mı ya?
Ne oluyor?
Ya.
<laughs>
Sikerim belanı.
Hakkımız vardır belki.
On vardı, oyun çok eğlenceli. Harbiden V R'daki bildiğin dev oluyor. Hani bizim gözümüzden de bir tane koca kafalı bir şey, iki tane el birden üzerine falan geliyor. Çok korkunç oluyor.
Aldım.
Sikerim seni de. Amına koydum.
Aa.
Amına koydum. Oğlum çok güzel oyun lan.
Abi.
Bekle.
Abi.
Bekle ha.
Geliyorum. Geliyorum.
Amına koydum.
Atamadım.
Aa topal kaldım.
Füze füze
Dur.
Abi bana bak.
füze.
Aşağı bak.
Bayılacağım.
Aşağı bak. Aşağı bak.
Ne oldu?
Topal kaldım.
Bayağı kırdık kafası.
Topal kaldım.
Topal kaldım lan. Gel.
Gelme.
Abi yere tutun. Yere tutun.
Bildiğin sinek gibiyiz lan. Full sinek bizi, sinekleri eziyor Tuğkan abi. <laughs>
Ağzına sıçarım senin ha. Amına koydum.
Bak.
E, elime gelsene bir, elime gel. Bak oyun bozanlık yapma, sikerim ben lan.
Gel bak. Gel işte.
Sinek gibi ezdi amına.
Tutup vurdu ya.
Siktir lan. Sikerim ben oyunu. Amınıza korun bak.
Ha, kafasındayım.
Vur vur kafaya vur, kafaya vur, kafaya vur.
Kafasındayım.
Kuleye vur, kuleye vurun, kuleye vurun.
Ha, izliyor beni.
Oh! Ananı sikeyim, dur. Elimi kırdım.
Ya bir şeye vurdum.
Elimi kırdım.
<laughs>
Abi çok sert. Çok kötü geldi.
Of.
Karakter de
Bekle.
Durun durun vurmayın durun.
Çok mu sert vurdun?
Abi geldi.
Parmağımı vurdum bir de ya. Elim, elime bir şey olmaz da parmağım.
Bu mouse Tuğkan abinin mi? Video boyunca burada mouse mu duruyormuş lan?
karakter de o aynı ifadeyi yaptı ya.
<laughs>
Kafası yere bakıyor ya karakterin.
<laughs> O acıyı çekiyor. <laughs>
<laughs> Beni sikecek. Yardım edin.
Lan senin amına koydum.
Masaya. Dikkat et abi masaya.
Masanın da amına koyayım.
Amına Hepinizin amına korum.
Ah. Gitti gitti, sol el gitti. Oh, gördü beni.
Lan ne ki bu ne? Bu ne?
Elini kırdım, elini kırdım, elini kırdım, elini kırdım.
Elim mi?
Elini kırdım, elini kırdım, elini kırdım.
Elim mi?
Harbiden de kırmışım elini ha.
Aa!
Zafer dikkat abi abi.
Abi. Abi oynamayalım bu oyunu.
Oo çok kötü oldu Tuğkan abi, çok kötü oldu. Bu oyunu oynamayalım.
<laughs>
Çıkalım oynamayın oynamayın.
Bu oyundan çıkalım. <laughs>
Adam elini kıracak birazdan amına koyayım.
Galiba serçe parmağım kırıldı amına koyayım.
Duruşa bak.
Hani şey bile refleks bile veremedim Tuğkan abi.
<laughs>
Abi dikkat et diyemedim bile.
Bunun kaydı var mı? Kaydı var mı birinizde? Kaydı var mı? Tuğkan abi duruşa bak.
Yok yok.
Tuğkan
Oğlum ele bak ya.
abi kayıttan bakın. Her şey oyunda gidiyor.
Abi, oyunda oyunda.
Benden çık. Benden çık.
Ah.
Duruşa bak.
<laughs> Abi abi. Abi bırak. Kurtarın beni. Eli kırın.
Asiktir. <laughs> Nasıl saldırıyor?
Oha.
Aa!
Siktir.
Oh.
Amına koyayım seni.
Abi abi
Sıra kimde? Ali hadi.
Ben gidiyorum.
Oh bekle.
Hadi go.
Hadi gel.
Ölmedim, ölmedim.
Geliyor.
Oo dodge'u koydum.
<laughs> Vur abi, ez onu abi.
Koyamadım.
Ez.
Amına koyduğumunu sikerim seni.
Tutamadım.
O harbi çok eğlenceli ya.
Kanka çok güçlü. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Hayır, hayır.
Direkt yakalandı ya.
Hayır abi. Hayır ne olur, ne olur.
Ölseydim.
Aha. Ne olur, ne olur.
Ölseydim.
Aha.
Çıt ne ses geldi.
Öldünüz mü?
Herkes öldü galiba.
Evet sen tek kaldın. Tek Ali kaldı.
Başlıyorum o zaman.
Bir. İki.
Etrafa bakıyor hangi
Bir, iki, üç.
İki el dolu.
Ah.
<laughs> Taşları da elinde tutuyor ya.
Çok zor.
Helal.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
<laughs>
Abi.
Öldüm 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 öldüm.
<laughs>
O harbi eğlenceli ya. Elini kırdım.
Beli aldı.
Hayır kaç kaç. Bak.
Amına koyayım.
Of.
Aa, bomba atıyoruz direkt.
Ne oldu oğlum? Amına koyayım. Ya şerefsiz.
Atla atla atla.
Atla.
<laughs> Kafayı çeviriyor, çok iyi.
Başlaması çok iyi görünüyor.
Benim var ya.
Doğdu doğdu.
Ya son ya bir önceki.
<laughs> Beli tutuldu videodan sonra. <laughs> Çaydan ses gelmiyor arkadaşlar bakın. Çay demenize gerek yok. Aa baba ses duyuyor musunuz? Bak ses yok. Sesi duyacağız. Yayına özel alındı o çaydanlık ya. Ben işim için yatırım yaptım ya. Yayında çay içebilmek için. Ev yanmasın diye.
Bel fıtığı nedir? Omurgamız yukarıdan aşağıya doğru her birine omur adı verilen kemiklerden oluşmaktadır. Bu kemikler birbirleri üzerinde hareket etmektedir ve bu hareketi sağlayan arada eklemler bulunur. Bel bölgesindeki omur kemikleri arasındaki
<laughs> Oğlum adam çocukluğuna dönmüş amına koyayım. Sanki on dört yaşında.
arada eklemler bulunur. Bel bölgesindeki omur
<laughs>
kemikleri arasındaki eklemin
Ulan ya. <coughs> Ulan güzel olmuş Alpis, eline sağlık. Bak bak. Duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz?